Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Gizli Özne. Bugün sizlere yepyeni bir davayla geldim. Bugün işleyeceğim konu Moors cinayetleri olarak da geçen Ian Brady ve Myra Hindley'nin işlediği korkunç cinayetler olacak. Kanalımda ilk kez bir çift cinayetlerinden bahsediyor olacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz eğer çok sevinirim. O zaman daha fazla uzatmadan lafı videoya geçelim. İyi seyirler. Şimdi size ilk olarak Ian Brandy'nin hayatından bahsedeceğim. Ian, İskoçya'nın Gorbals bölgesinde Ian Duncan Stewart olarak iki Ocak bin dokuz yüz otuz sekizde bekar ve bir çay odası garsonu olan Margaret Peggy Stewart'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Ian'ın babasının kimliği hiçbir zaman güvenilir bir şekilde tespit edilemedi. Ancak annesi onun Glasgow gazetesinde çalışan bir muhabir olduğunu ve Brandy'nin doğumundan üç ay kadar önce öldüğünü söyledi. Margaret'ın garsonluktan kazandığı para çok azdı. Oğluna bakmakta zorlanıyordu. Bu yüzden birkaç ay sonra oğlunu dört çocukları olan bir çifte, yani Mary ve Johnson Sloan çiftine evlatlık olarak vermek zorunda kaldı. Brandy çiftin soyadını aldı ve Ian Sloan olarak yaşamaya devam etti. Ian'ın öz annesi çocukluğu boyunca onu ziyaret etmeye devam etti. Birkaç ay sonra aile Pollok'ta yeni bir belediye binasına taşınmıştı. Bazı kaynaklar Brandy'nin ne kadar suçlamalara itiraz etse bile hayvanlara işkence ettiğini belirtti. Örneğin Brandy'nin henüz on yaşındayken ilk kedisini öldürmekle övündüğü ve ardından başka bir kediyi diri diri yaktığı, köpekleri taşladığı ve tavşanların kafalarını kestiğini bildirdi. Sonrasında ise Ian ortalamanın üzerinde öğrenciler için bir okul olan Shawlands Akademisi'ne kabul edildi. Brandy'nin davranışları Shawlands'da kötüleşmeye başlamıştı. Gençken hırsızlıktan iki kez çocuk mahkemesine çıktı. on beş yaşında ise akademiden ayrıldı ve Govan'daki bir tersanede çaycı olarak işe başladı. dokuz ay sonra bir kasabada kurye olarak çalışmaya başlamıştı. Bir süre sonra Ian'ın Evelyn Grant adında bir kız arkadaşı oldu. Ancak Evelyn başka bir çocukla dansa gittikten sonra onu bir bıçakla tehdit etmesiyle ilişkileri sona erdi. Ian yeniden mahkemeye çıktı ve öz annesiyle yaşaması şartıyla denetimli serbestliğe alındı. O sırada Ian'ın annesi Manchester'a taşınmıştı ve İrlandalı bir meyve tüccarı olan Patrick Brandy ile evlenmişti. Patrick, Ian'a Smithfield Market'te bir iş buldu ve Ian Patrick'in soyadını aldı.
Bu yıllarda alkolik olmuştu. Bütün parasını alkole yatırmaya başlamıştı. Tabi böyle olunca paranın sonu gözüktü ve tekrardan hırsızlığa başvurdu. Fakat çok kısa bir süre sonra yakalanıp mahkemeye çıkarıldı. Mahkemede on sekiz yaşından küçük olduğu için iki yıl zorunlu eğitim almasına karar verildi ve tutuklanarak cezaevine gönderildi. bin dokuz yüz elli yedi yılında cezasını tamamlayıp hapisten çıktı. Hapisten çıktıktan sonra birkaç yerde çalışmaya başladı ama uzun soluklu değildi bu çalışmaları. Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda Ian, Gorton merkezli bir toptan kimyasal dağıtım şirketinde bir büroda çalışmaya başladı. Meslektaşları tarafından sessiz, dakik ama çabuk sinirlenen bir genç adam olarak görülürdü. Tam bu sıralarda Nazi Almanyası, sadistlik ve daha birçok sapkın olaylara ilgi duymaya başlamış ve bu konular hakkında kitaplar okumaya başlamıştı. Myra Hindley ile ise ilk defa burada tanışmış ve Myra'ya ilk görüşte aşık olmuştu. Myra da Ian'dan çok etkilenmişti. Ian yakışıklı, giyimine dikkat eden birisiydi. Girdiği ortamlarda da hep bu yüzden dikkat çekerdi. Doğal olarak Myra da ondan çok etkilenmişti. Şimdi size biraz da Myra'nın hayatından bahsedecek olursak, Myra Hindley yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz kırk ikide Crumpsall'da ebeveynleri Nellie ve Bob Hindley'nin kızı olarak dünyaya geldi. Ailesiyle birlikte Manchester Gorton'da bir gecekonduda yaşıyordu. Babası karısına ve çocuklarına sık sık şiddet uygulayan bir alkolikti. Myra'nın kız kardeşi Maureen, Ağustos bin dokuz yüz kırk altıda doğduğunda Myra beş yaşındayken büyükannesinin yanında kalması için gönderildi. Myra'nın babası paraşüt alayında görev yapmıştı ve İkinci Dünya Savaşı sırasında Kuzey Afrika, Kıbrıs ve İtalya'da çatışmıştı. Ordudayken çok sert bir adam olarak bilinirdi ve bu durumu kızını yetiştirmesinde çok etkin olarak kullanıyordu. Myra'yı da tıpkı kendisi gibi sert yetiştirmeye çalıştı. Ona nasıl dövüşüleceğini falan öğretti. Bir gün Myra sekiz yaşındayken sokakta oyun oynuyordu. Bir çocuk ona gelerek vurmuş ve yüzünün kanamasına sebep olmuştu. Myra eve gözyaşları ve yüzü kanlar içinde döndüğünde babası kızına misilleme yaparak aynı şeyi o çocuğa yapması gerektiğini söylemiş, Myra'yı tehdit etmişti. Daha sonrasında Myra babasından korktuğu için çocuğu bulmuş ve onu yumruklayarak oradan kaçmıştı. Sonralarında ise Myra bu durumu sekiz yaşında ilk zaferimi elde etmiştim şeklinde yorumladı. Myra çok iyi bir yüzücüydü. Haziran bin dokuz yüz elli yedide Myra'nın en yakın arkadaşlarından biri olan on üç yaşındaki Michael Higgins, Myra'yı arkadaşlarıyla kullanılmayan yerel bir rezervuarda yüzmeye davet etti. Ancak Myra yüzmeye gitmedi. Higgins ise o gün rezervuarda boğularak hayatını kaybetti. Bu durum Myra'yı derinden etkilemişti. Myra çok iyi bir yüzücüydü. O gün oraya gitseydi arkadaşını boğulmaktan kurtarabilirdi. Böyle düşünüyordu ve bu durum karşısında kendisini suçluyordu.
Myra'nın ilk işi ise elektrik mühendisliği şirketinde katip olarak çalışmaktı. Ayak işlerini yürüttü, daktilo yazdı, çay yaptı. Myra orada çok seviliyordu. Bir süre sonra ise on yedi yaşındayken nişanlandı. Ama nişanlısının olgun olmaması ve ona istediği hayatı sağlayamayacağını düşündüğünden nişanı attı. Myra bu işten ayrıldıktan sonra Garton'da bir mühendislik şirketinde işe girdi. Ancak altı ay sonra devamsızlık nedeniyle işten çıkarıldı. Daha sonrasında ise Ian ile tanışacağı bir kimyasal şirketinde sekreter olarak çalışmaya başladı. Myra ve Ian, dediğim gibi ilk defa burada tanışmış ve birbirlerinden çok etkilenmişlerdi. Haziran bin dokuz yüz altmış üçte Myra ve Ian, Myra'nın Manchester'da yaşayan büyükannesinin evinde kalmaya başladılar. Birlikte yaşadıkları zamanlarda Ian Nazilere ve sadistliğe olan ilgisini Myra'ya da aşılamaya çalıştı. Myra'nın günlüğünde yazanlara göre ise ilk kez sinemaya gittiklerinde yine Nazi dönemini anlatan bir film izlemişlerdi. Myra Ian'a o kadar aşıktı ki Adolf Hitler'in Kavgam kitabını bir solukta okuyup bitirmişti. Ian ise tam bir Alman hayranıydı. Bu yüzden Myra'nın saçını sarıya boyamasına ikna etti. Ama bu çift öyle normal sıradan bir çift değildi. İkisinin de geçmişinden gelen sapkınlıkları birleşmiş bir beden haline almıştı. Bu sapkınlıklarının da dışa vurumu ilk kez on iki Temmuz bin dokuz yüz altmış üçte ilk kurbanları Pauline Reade'yi öldürmekle başladı. on altı yaşındaki Pauline dansa gitmek için evden ayrıldı. Fakat eve bir daha asla dönmedi. Çift kızı Saddleworth'e götürmeye ikna etmiş ve orada onu öldürüp gömmüşlerdi. Bir süre sonra John Clibbery de yirmi üç Kasım'da kayboldu. yedi yüzden fazla ifadenin alındığı ve beş yüz kayıp posterinin basıldığı büyük bir arama yapıldı. Eve dönmemesinden sekiz gün sonra iki bin gönüllü boş araziyi ve terk edilmiş binaları didik didik etti. Fakat John çoktan ölmüş olarak bulundu. Ama kimse katilinin Ian ve Myra çifti olduğunu bilmiyordu. on altı Haziran bin dokuz yüz altmış dörtte Katie Bennett büyükannesine gidiyordu. Myra onu gördü ve kamyonetine kutu yüklerken Katie'den yardım istedi. Küçük çocuk tabii ki de Myra'ya yardım etti. Myra çocuğa onu evine kadar götürebileceğini söyleyerek Katie'yi kamyonetine aldı. Ama çocuğu asla evine götürmedi. Bunun yerine Katie'yi Saddleworth Moor'a götürerek onu orada öldürdüler. Katie'nin cesedi hiçbir zaman bulunamadı. Bir süre sonra Ian, Myra'nın bir silah kulübüne katılmasını istedi ve ikisinin de bir silah edinmesini sağladı. Çift sık sık Saddleworth Moor'a gidip talim yapıyorlar. Bu talimleri sırasında da kurbanlarını öldürdükleri yerlere gidiyor, orada fotoğraf çektiriyorlardı. Gerçekten çok hastalıklı bir çift olmuşlardı.
Çift yirmi altı Aralık bin dokuz yüz altmış dörtte bir lunaparka gittiler ve orada on yaşındaki Lesley Ann Downey'in yalnız olduğunu gördüler. Çift kıza yaklaşarak taşıdıkları bazı alışveriş poşetlerini kasıtlı olarak düşürerek kızın dikkatini çekmeyi başardılar. Ardından paketleri arabalarına ve Wardle Brook bulvarına götürmek için ondan yardım istediler. Kızı kendi evlerine getirdiklerinde ise Lesley'in kıyafetlerini çıkartıp ağzını tıkayarak fotoğraflarını çektiler. Myra'nın iddiasına göre Myra küveti doldurmak için banyoya gidip geri döndüğünde Lesley'i çoktan ölü olarak bulmuştu. Myra, Lesley'i Ian'ın kendinden habersiz tek başına öldürdüğünü söyledi ve sonrasında Lesley'i Saddleworth'e götürerek gömdüler. Ian bir gün Myra'nın erkek kardeşi olan on yedi yaşındaki David Smith'i de gruplarına dahil etmek istedi ve bunun için David'i akşam yemeğine çağırdı. Amacı David'in önünde bir cinayet işlemek ve istediklerini ona belirtmekti. O gün öldürülen çocuk ise on yedi yaşındaki Edward Evans'tı. Çift bir şekilde Edward'ı eve bir şeyler içmek için getirmeyi başarmıştı. Onlar evdeyken David de eve gelmişti fakat Myra onun dışarıda beklemesi gerektiğini söyleyerek içeriye girdi. David bir süre sonra çığlık sesi duydu ve ardından "David, yardım et" diyen bir ses geldi. David koşarak içeri girdiğinde kanepede bir gencin yattığını ve üzerinde de elinde baltayla duran Ian'ı gördü. Genç çırpınıyor, kurtulmaya çalışıyordu ama Ian baltayı onun kafasına vurdu ve genci öldürdü. Ceset çok ağır olduğu için çift cesedi arabaya götürmekten vazgeçerek bir poşete sardılar ve arkadaki bir odaya götürdüler. David gördükleri karşısında adeta şoka uğramıştı. Gözlerinin önünde ablası ve sevgilisi genç bir oğlanı vahşice katletmişlerdi. Fakat çiftin sakinliği onu çok daha fazla şaşırtmıştı. Onlar sanki hiçbir şey olmamış gibi çay demlemiş ve olay hakkında konuşuyorlardı. David çok korkuyordu ama bir şey söylemedi. Çünkü sıradaki kurbanın kendisi olabileceğinden de korkuyordu. Bir süre sonra David evden ayrıldı ve kendi evine döndü. Eve döndüğünde ise eşi bir şeyler olduğunu hemen anlamış ve neler olup bittiğini David'e sormuştu. David başlarda bir şeyler söylemese de sonrasında olanları eşine anlattı. Eşi hayret içinde kalmıştı. Hemen polise gitmeleri gerektiğini söyledi. David yine başta biraz tereddüt etse de sonradan ellerine birer bıçak alarak telefon kulübesine gidip her şeyi polise anlattılar. Polisler aldıkları ihbar üzerine Myra ve Ian'ın çiftinin yaşadığı eve baskın yaptılar ve gerçekten de David'in anlattığı gibi arka odada poşette sarılmış bir ceset buldular. Ardından hemen Myra ve Ian'ı tutuklayıp karakola götürdüler.
Ian cinayeti kabul etti fakat bunun bir nefsi müdafaa olduğunu söyledi. Polisler evde yaptıkları incelemelerde Ian'ın sadizm ve sapkınlık üzerine olan kitaplarına ulaştılar. Bunun yanında evde iki adet bagaj fişi de bulundu. Polisler bagajları incelediğinde küçük bir kızın çıplak fotoğraflarını, işkence gördüğü anlardaki ses kayıtlarını buldular. Bu fotoğrafların dışında çiftin Saddleworth'te cesetleri gömdükleri yerlerin başında çektirdikleri fotoğraflar da bulundu. Ian'ın komşusu on iki yaşındaki çocuk çiftle birlikte Saddlemoor'a yaptıkları gezilerden söz etti. Bunun sonucunda polis Saddlemoor'da başlattığı araştırma sonucu on altı Ekim'de Lesley Ann Downey'nin cesedine ulaştılar. Polislerin Saddleworth'te yaptığı araştırmalar devam ederken yirmi bir Ekim günü John Clibbery'nin de cesedine ulaştılar. altı Mayıs bin dokuz yüz altmış altı yılında Ian her bir cinayet için müebbet, Myra ise iki müebbet ve yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Myra, Ian'ın kendisini hep tehdit ettiğini, hiçbir cinayet isteyerek yapmadığını, onu Ian'ın zorladığını söyledi. Ve her fırsatta şartlı tahliye talebinde bulundu fakat hepsi reddedildi. Ve en sonunda Myra Hindley iki bin iki yılında cezaevinde öldü. Kasım bin dokuz yüz seksen beşte ise psikopat teşhisi konmasının ardından Ian hapisten yüksek güvenlikli akıl hastanesine transfer edildi. Orada kalırken gazetecilere verdiği bir röportajda Pauline Reade ve Katie Bennett'ın cinayetlerini itiraf etti. Bir yıl sonra ise Myra'nın da katıldığı bir saha araştırmasında Pauline Reade'in cesedinden geriye kalanlar neredeyse kızın kaybolmasından çeyrek asır sonra otuz Haziran bin dokuz yüz seksen yedide bulundu. Patoloji uzmanları bir ay çalışmanın ardından kızın cinsel saldırıya uğradığını ve arkadan boğazının kesildiğini tespit ettiler. Ian hapiste açlık grevine başlamıştı. Hapiste kalmaktansa ölmek istediğini söylüyordu. Fakat bu intihar girişimleri başarısız oldu ve iki bin on yedi yılında hayatını kaybetti. Olay bu kadar arkadaşlar. Gerçekten iki sıkıntılı kişinin bir araya gelme sonucu neler olabileceğini gördük sizlerle. Eğer sizin de bu konu hakkında bilginiz ve de düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tür olayların devamının gelmesi için lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.